Selamlar. Bugün sizlerle birlikte arıza kodu P0345, eksantrik mili sensörü A hattı 2 devre arızası hakkında konuşacağız. Bu arıza kodu, aracınızın eksantrik mili sensöründe bir sorun olduğunu gösterir. Bu sensör, motorun zamanlamasını ayarlamak için kullanılır ve arızalı olması durumunda aracınızın performansını etkileyebilir. Bu videoda P0345 arıza kodunun ne anlama geldiğini, nedenlerini ve nasıl düzeltilebileceğini detaylı bir şekilde ele alacağız. Ayrıca bu arıza koduyla karşılaştığınızda neler yapmanız gerektiği hakkında da bilgiler vereceğiz. Eğer aracınızda P0345 arıza kodu ile karşılaşıyorsanız, bu videoyu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Bu sayede sorunun nedenini anlayabilir ve nasıl çözebileceğinizi öğrenebilirsiniz. O zaman başlayalım. P0345 kodu, eksantrik mili sensörü A hattı 2'de bir devre arızası olduğunu gösterir. Bu kodun birkaç olası nedeni olabilir. Eksantrik mili sensörünün arızalı olması, sensörün kendisi arızalı olabilir ve değiştirilmesi gerekebilir. Eksantrik mili sensörünün kablolarının veya konektörlerinin hasarlı olması, kablolar veya konektörler hasar görmüş veya gevşemiş olabilir. Bu durumda kablolar veya konektörler onarılmalı veya değiştirilmelidir. Eksantrik mili sensörünün zamanlamasının yanlış olması, sensörün zamanlaması yanlış olabilir. Bu durumda sensörün zamanlaması ayarlanmalıdır. Motor kontrol ünitesinin ECU arızalı olması, ECU arızalı olabilir ve değiştirilmesi gerekebilir. P0345 kodunun yaygın belirtileri şunlardır. Motorun çalıştırılmasının zor olması, motorun çalıştırılması zor olabilir veya hiç çalışmayabilir. Motorun rolantide düzensiz çalışması, motor rolantide düzensiz çalışabilir veya stop edebilir. Motorun gücünün azalması, motorun gücü azalabilir. Motorun yakıt tüketiminin artması, motorun yakıt tüketimi artabilir. Motorun arıza lambasının yanması, motorun arıza lambası yanabilir. P0345 kodunun teşhisi ve onarımı için aşağıdaki adımlar izlenebilir. Arıza kodlarını okuyun. Arıza kodlarını okumak için bir tarayıcı kullanın. Eksantrik mili sensörünü inceleyin. Eksantrik mili sensörünü hasar veya kirlilik açısından inceleyin. Eksantrik mili sensörünün kablolarını ve konektörlerini inceleyin. Kablolar veya konektörler hasar görmüş veya gevşemiş olabilir. Eksantrik mili sensörünün zamanlamasını kontrol edin. Sensörün zamanlaması yanlış olabilir.
Gerekirse eksantrik mili sensörünü, kabloları veya konektörleri değiştirin. Sensör, kablolar veya konektörler arızalıysa değiştirilmelidir. Arıza kodlarını silin. Arıza kodlarını silmek için bir OBD tarayıcı kullanın. Aracı test edin. Aracı test edin ve arıza kodunun geri donup donmadığını kontrol edin. P0345 kodunun önlenmesi için aşağıdaki adımlar izlenebilir. Eksantrik mili sensörünü düzenli olarak inceleyin. Eksantrik mili sensörünü hasar veya kirlilik açısından düzenli olarak inceleyin. Eksantrik mili sensörünün kablolarını ve konektörlerini düzenli olarak inceleyin. Kablolar veya konektörler hasar görmüş veya gevşemiş olabilir. Motorun düzenli bakımını yapın. Motorun düzenli bakımını yapmak, eksantrik mili sensörünün düzgün çalışmasını sağlayacaktır. P0345 kodu, eksantrik mili sensörü A hattı 2'de bir devre arızası olduğunu gösterir. Bu kodun birkaç olası nedeni olabilir ve arıza kodunun teshisi ve onarımı için yukarıdaki adımlar izlenebilir. P0345 kodunun önlenmesi için de yukarıdaki adımlar izlenebilir. P0345 arıza kodu, eksantrik mili sensöründe bir sorun olduğunu gösterir. Bu sensör, motorun krank milinin ve eksantrik milinin konumunu izler ve bu bilgiyi motor kontrol ünitesine, ECU, gönderir. ECU, bu bilgiyi kullanarak ateşleme zamanlamasını ve yakıt enjeksiyonunu ayarlar. P0345 arıza kodunu teşhis etmek için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Arıza kodunu okuyun. Bir OBD tarayıcı kullanarak arıza kodunu okuyun. P0345 kodunu görürseniz, bu, eksantrik mili sensöründe bir sorun olduğunu gösterir. Sensörü kontrol edin. Eksantrik mili sensörünü görsel olarak inceleyin. Sensörde herhangi bir hasar veya kir olup olmadığını kontrol edin. Ayrıca sensörün konektörünü kontrol edin ve herhangi bir gevşeklik veya korozyon olup olmadığını kontrol edin. Sensörün direncini ölçün. Bir multimetre kullanarak eksantrik mili sensörünün direncini ölçün. Sensörün direnci, üretici tarafından belirtilen aralıkta olmalıdır. Sensörün sinyalini kontrol edin. Bir osiloskop kullanarak eksantrik mili sensörünün sinyalini kontrol edin. Sinyal, üretici tarafından belirtilen aralıkta olmalıdır. P0345 arıza kodunu onarmak için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Sensörü temizleyin veya değiştirin. Sensörde kir veya hasar varsa. Sensörü temizleyin veya değiştirin. Konektörü temizleyin veya değiştirin. Sensörün konektöründe gevşeklik veya korozyon varsa, konektörü temizleyin veya değiştirin. Kabloları kontrol edin. Sensöre giden kabloları kontrol edin ve herhangi bir hasar veya gevşeklik olup olmadığını kontrol edin. ECU'yu kontrol edin. Nadir durumlarda, ECU arızalı olabilir.
Bu durumda, ECU'yu değiştirmeniz gerekebilir. P0345 arıza kodu, motorun performansını etkileyebilir. Motorun çalıştırılması zor olabilir, rolantide düzensiz çalışabilir veya gücü düşebilir. P0345 arıza kodunu görürseniz, en kısa sürede bir tamirciye başvurmanız önerilir. P0345 arıza kodunu onarmak için gereken maliyet, sorunun nedenine bağlı olarak değişebilir. P0345 arıza kodu, eksantrik mili sensöründe bir sorun olduğunu gösterir. Bu arıza kodunu teşhis etmek ve onarmak için yukarıdaki adımları izleyebilirsiniz. P0345 arıza kodunu görürseniz, en kısa sürede bir tamirciye başvurmanız önerilir.